Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FC Mobile'de kadromuzu güçlendirmeye devam ediyoruz ve bugün hocam o güne geldik. Bugün Songkran hızlı başlangıç paketini satın alıyoruz. Üzerine bir yerde de FC Point harcayacağız hocam. Bu 3 paketi satın alacağız. Ne oyuncu çıkacak, nasıl çıkacak ona bakacağız. Daha sonrasında şuraya uzatmalar kısmına geleceğiz hocam. Ve burada etkinlikler kısmı var hocam. Gördünüz mü? Günlük seçimler. Daha sonrasında biz buraya gelip burada bu yüzü doldurabilmek için 103, 105, 106, 107 açabilmek için burada bir tane açtığımız yerden 9 tane daha avantajlı seçim yapacağız hocam. Elimizden geldiğince buradan FC Point'te de döndürüp döndürüp top açıp şuradaki kırmızı topla sahip olup daha sonrasında seçimine gidebilelim. Artık biraz daha paranın gücünü gösterme vaktimiz geldi çünkü çok fazla geride kaldık. Uzatma fişi için takası ziyaret edin diyor. Burada uzatma fişi de bizim için önemli. Takas kısmına bir uzatma fişine bakabilir miyim? Takas, uzatmalar. Hocam uzatma fişi mesela ne istiyor abi buradan? Hızlı ekle dediğimizde abi ne veriyor abi bize? Aa, 5000 veriyor. 40 bin mi lazımdı orada? Bunu da kullanırız. Biraz oyuncu elimizde olsun. Biraz oyuncu elimizde olsun. 3500 ya da 5000 arasında veriyormuş burası. Takas kısmı hocam. Tamam. Şimdi uzatmalara tekrar bir gelelim abi. Tekrar bir gelelim. Etkinlik 40 bine mi açıyorduk? Ona bir bakmak istiyorum. Kaç açıyorduk? Yani bir sürü oyuncumuz olursa onların hepsini yaparız. 40 bine açıyormuş. Yani bir 10 tane oyuncu falan vermemiz gerekecek. Buradan da 102-107 arası oyuncu da çekebiliriz bu arada. Bu da önemli. Kutlama seçiminde 4000 veriyor. Ha, burada risk var. Ama öbüründe kesin 102-107. Risk alabilirim bu arada. Ama bunda 3 tane seçiyormuşuz zaten sadece. Bunda istediğimiz kadar mı seçiyoruz? Okey, bunda bir tane var lan. Tek bir tane seçiyoruz. Tamam. Hocam biz önce bir 990 FC point var bizde. Biz oradaki 2000 almak için bir 2000 FC point yükleyip gelelim. Siz de like atmayı unutmayın hocam. Öne çıksın ki daha çok FC Mobile'e para yatıralım. Daha çok izlenelim. Daha çok bu oyunda hesabımızı güçlendirelim amacındayım arkadaşlar. O yüzden like'larınızı esirgemeyin.
Tamam kardeşim.
Bu 20 binlik FC point'i al diyorsunuz. Duyuyorum. Belki bir gün kafam atar alabilirim. Ama şimdilik 2000'liği bir alalım hocam. Ve tamam dedik kral. Alışveriş tamamlandı. FC point'imiz 2000 geldi. Şimdi alalım bakalım. Öne çıkan kısmında bir golcü takviyesi, burada hediyeler var. Hocam talep edelim. Bir oyuncu geliyor. 99 üstü gelsin, takasta kullanırız abi. Koulibaly.
Ne diyorsun? Benim Koulibaly'm yok ha. Benim Koulibaly'm yok. Binde cevher var ha. Hocam 101 107 ya da 102 107 geliyor buradan bak. Çok önemli. Hocam bir 105 107 be. Lan ver be. Haydi. Çok önemli. Gönder abi. Haydi Everton. Babacım Keane geldi 102 ya. 101 de Madueke geldi. Ah bunlar biraz patladı da gene de bizim ihtiyacımız olur. Sıkıntı yok. Bunu 20.000 FC point alınca bayağı uçacak biliyorum. Hocam hızlı başlangıca geldik. 103-107 arası oyuncu. Haydi satın al diyoruz. Haydi. Haydi oğlum bir 106 107. Ne olur gel be. Üzme. Fransa. Sağ kanat. Oo, kim geldi lan? İkon geldi. İlk 106 oyuncum Guili geldi. Guili geldi hocam. Kaç para değeri var? 1 milyar 710 bin. Çok güzel abi. Guili baba sen de sağ kanat, sağ orta sahada değil abi. Kadromun şu an en önemli, en kıymetli oyuncusu oldu baba. Şimdi buraya geldik. 104 107 bu da önemli. Haydi bunu da satın al. Haydi güzel bir oyuncu gel. Oğlum kadromuz çok güçlenecek. Almanya kaleci. Çok güzel bak, Almanya kalecisine ihtiyacım var. Ve 104 Leno. Çok güzel. 99'luk kalecim vardı abi. Babacım o da 339 milyonmuş. Daha iyi bölgede olabilirmiş. Ben kaleyi çok önemsemiyorum da gerçi bu oyunda kale de önemli. Haydi baba. Güzel bir 105 107. Haydi 107 ver lan bana. İngiltere. Hocam Santifor. Hocam Vardy geliyor.
Kilo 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 indi şimdi.
105 mi? Bende vardı 105'lik. 2 milyonmuş. Oo, bu daha kıymetli. 3 tane Mascherano verdi ha. Dayı bu daha kıymetli ha. Çok güzel bak. Bunu çektik. Kadro müthiş hale geldi. Bu neymiş lan? Sınırlı deste. Alasım geldi dayı. Niye ikna oldum bilmiyorum. Niye böyle bir şey verdi? Ha. Hocam haydi. Göster. Songkran'ın bütün paketleri geliyor. Pepe mi geliyor? Kim geliyor? 107 Carvalho. 107 Carvalho geliyor. Baba çiçek çiçek katı uçuyor uçuyor. Bir 107 daha mı lan? Ne oldu, param mı bitti anasını satayım? Ben daha öbüründen de açacağım dayı. Param hemen bitemez. Ben bu şatafatla hayata alıştım. Bir daha yatır lan. Haydi sen de buradaysan like at bak. Kadro ne olacak merak ediyorum. Ulan ben eşeklik mi ettim? Bonusu ben 10.000 artı 10.000 bonusunu mesela örnek veriyorum hep kalır zannettim. O tek kullanımlık mıymış? Bir daha geliyor mu beyler? Lütfen geliyor yazın ya. Ben ne bileyim, ben gider zannetmedim. Vallahi ben gider zannetmedim. Ama 5000 artı 5 tam tam düzeldi. Allah'ım çok korktum. Çok korktum. Vallahi çok korktum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ama 500 artı 500 gel. O 2x tamamlamaymış o. Tamam, ben yanlış yere girmişim. Abi çok korktum.
Tamam 1490 abi. Bunu da çek. Bunu da çek. Baba öne çıkan. Haydi bir 107. Hocam. Haydi gönder bize. Ne olur bir 107 daha lan. Lan lütfen lan. Hocam Almanya. Kale gelme. Aynı adam gelme. Leno geldi. Ya ne alaka, benim kadromda herkese ihtiyacım var, bana Leno geliyor. Allah belanı vermesin. Çok kalp kırıcıydı. Çok kalp kırıcıydı hocam. Vallahi gönlüm kırıldı. Şöyle geldim etkinlik kısmına. Günlük seçim dedim dayı. Tamam mı? Kafam çok bozuldu ama. Şimdi şuraya geldik. Hocam 25. Haydi güzel bir şeyler gel burada. Heh, 88 maçlarına. Onayla. Bizim buradan şeyi çıkarmamız da lazım. O toptan çıkarmamız lazım. O toptan çıkarmamız lazım. Toptan çıkarıp şuraya vurmamız lazım. Haydi. O toptan ver bize. Kırmızı top ver. Aha 10 tane mi verdin? Eşek çok versene. Bu şekilde nasıl gidelim? Bir 20-30 tane versene. Oha 107 SN falan verebiliyor mu bura? İmkanı yok, 107 SN falan vermez ya. Tamam. Lampard gel abi. Bunlar inşallah satılabiliyordur bu arada. Baba öbüründen vereceksin. Çok vereceksin. Top vereceksin. Top. 96 vermeyen geldi de. Dayı bu bizi bozar. Bizi bu bozar. Neyse bunların hepsini takasla değerlendirilebilir ha bunlar. Mantıklı olabilir. Haydi. Bu parça ne işe yarıyordu ya? Bu parça bir işe yarıyordu. Önemliydi oğlum. Önemli olmasa çıkmaz bu parça. Al kalsın. Vardır bir önem herhalde. Vardır yani. Ya bundan hiç olmadı. 10 tane vardı benim. Benim 10 tane gelmişti. O 10... Ha içeri tarafta okey. Tamam şunu bir bitirek abi. Şunu bir bitirek. Buradan ne çıkacak? O mesajlarda. Okey biliyorum. Hocam 92 Puşkaş. Okey. Hocam satılın yeter ya. Allah'ınızdan bulun. Sizden ben bir şey beklemiyorum. Haydi. Dayı ne alakası Kos? Ya oğlum kötü geliyor ya. Şu toptan gelebilir mi? 89 Morientes mi? Baya ama böyle boş beleş oyuncularla doldurduk kadroyu. Hadi sonuncuyu kullanak bari. Aha 10 tane top geldi okey. 20 oldu oğlum. Bu şekilde biz nasıl ilerleyelim? Biz bu şekilde nasıl ilerleyelim dayı senle? Sen de bizim yolumuz kesişir mi sence? Sence bizim yolumuz kesişir mi? Saha vuruş parçası. Bu saha vuruşları oyuncularından takas edilebilir. Aa bunların hepsi satılabilirmiş ha, satarız. Saha vuruşları oyuncularından takas. Saha vuruşlu oyuncularından. Günlük bonus takas. 99 107. Aa, Evans'ı falan veriyoruz lan. Yok dayı yok. Uzaklaştır bundan. 90 gen, 85 gen. Hızlı ekle. Tamam. Bunu hep 99 şey deneyek mi ya? Bu satılabilirmiş gerçi ya. Bunu vermeyek. Bu da satılabilir. Şunlar satılamaz. Şunları verebiliriz mesela. Aa Mascherano veremem kral. Mascherano veremem. Oğlum şunlar varken Mascherano ne alaka? Bunları ver gitsin işte. Tamam. Bir tane bu takas deneyeceğim valla. Hızlı eklem dedim ben. Yok. Baba.
Ne anladık anasını satayım? Ben bunun bir daha takasına girmem, Allah belanızı versin. Allah belanızı versin, taş olun inşallah. Onu vereceğim, ben şuradan ne güzel şey açardım. Kore'ye satılabilir. Kore'ye almam. Baba satılamaz, bir tane oyuncu almam lazım. Heh, şunlardan. Kim var? Gel dayı takas. Bak. 3915 verdin. Oğlum 4000 olacağız oraya. James sen de git dayı. 4200 falan ver lan. Anana ver 3915 veriyorsun anca. Dayı şunu da ver. 3600. Tamam, şu an iki tane açma hakkımız oldu mu? 9000. 9000 civarı oldu. 3900, 4000, 8000, 11000. Bir tane daha verirsek. Ha, o beklemede. 96 gen oyuncu. Dayı sen satabilirsin. Sen gitme. Heh. 4 tane en azından o riskli de açacağım. 750. Oldu mu acaba? Bence olmuş olmalı ya. Olmuş olmalı. Tamam. 4 tane hocam. 102, 107, 94, 101. Daha takasa veririz bak. Burası önemli. Haydi. 15. Oo, bu iyi veriyormuş. Bu iyi veriyormuş. Bu iyi veriyormuş. Bak bundan açabilirim. Bak dayı 35 oldu. Haydi bak bunu açabilirim. Ah be, hepsini oyuncu verdi. 98 grif verdi, ver. Onu okeyim. Tamam dur şimdi. Ama ondan başka açma hakkımız bitiyor mu acaba? Ah be, hep vermiyor ama ya. O ilkinde kodlattı. Bunu günde bir kere yapabiliyorsun. He, bu 40.000 olması için uğraşacaksın. Yok olmuyor. <clears throat> O zaman olmuyor dayı. Bu da 35 yaptık bunu da. Burası önemli benim için ya. Bunu daha yüksek yapmam lazım. O yüzden bu 40 binlik seçimi mi şey yapsak? Hocam %29. 100 songkran fişi de veriyormuş ha bura. Bura 100 de veriyormuş ha. 40 bine götürebilir miyim orayı? Var mı o kadar benim verebilecek oyuncum? Gerçi o takas kapandı. Veremem. Hocam burada da max 3 yapabiliyoruz. Veremeyiz o zaman. Yok, imkanı yok. Hocam şurada ödüllerimizi bir alalım. Nereye gittik lan? Ne verdi bize? Oo karkış. O hangi ülke oğlum? Sağ bek geldi bir tane. Ne alaka dayı, sen kimsin? O kadar şovdan geldin Murillo 99 musun? Dayı şimdi kadroyu güçlendirme zamanı. Şimdi Voller çık dayı. Beckham. Şimdi dur. Beckham değiştir abi. Gulli baba değiştir. Şimdi 103 gen olduk. Ben bakalım elimizde hangi oyuncu var. 107 stoper. Sen gel. 105 santifor. Sen burada kaç oynarsın? 99 mu ya? Sen burada kaç oynarsın? 98. O zaman Mbappe geri gelsin. O zaman şu 105 olsun. Hangisi daha iyi lan bunun? Toney daha iyiymiş kral, köyüne dön. Vardy sen buraya gel. Ha, ilk 11'de oyuncu yok diye okey. Okey tamam. Mbappe nerede Mbappe? Dayı adamım nerede ha? Tamam. 104 gene çıktık zaten. Güzel. Abicim 104 gen olduk. Şimdi daha Leno gel abi. 105 geniz abi. Koulibaly de ne kadar kötüymüş Calafiori'den. Gerçi Calafiori'ye ben 15 bastım. Calafiori'ye 15 bastım. Bunun Koulibaly'nin üstüne atsak Calafiori'den daha mı iyi olur acaba? Evet, daha iyi olur abi. Ama gen düşüyor mesela bu. Böyle koyunca. 104 gen oluyor. Şimdi Calafiori daha iyi o zaman. Tamam. Kim var 102? Sol bek yok. Göbek var Beckham. Sağ orta saha var. Leno var. Hocam o zaman şu an bak kadroya bugün Guili'yi ekledik. Carvalho'yu ekledik. Leno'yu ekledik. Yedeklerde bir tane şey var. Koulibaly var. Bir de Jamie Vardy'yi ekledik abi. Çok güzel oldu. Kadro canavar oldu adeta. Ateş eder halde 105 gene kadar çıkardı bizi bugünkü transferlerimiz. İyi de para harcadık aslında da. Ama oraların günlük sınırlı olması bayağı problem işte. Onlar biriktirmek gerekiyor demek ki. Her gün ufak ufak açıp biriktirmek gerekiyor gibi yorumladım. Satılabilir artık bayağı oyuncumuz oldu mu oyuncular? Satılabilir oyuncular. Rosicky 227 milyon. Düşüyor mu oğlum sen gittikçe ya? 238'den düşmüş bu dayı. 227 milyon bu var. Voller var. Andres Pereira var. Bunlar sat dediniz. Bunların hepsini satacağım. Bunlar satma pazar videosu da gelecek arkadaşlar. Para kasacağız artık. Yapacak bir şey yok. Para yatırmamız lazım. Toparlamamız lazım. O 20.000 FC point'i de alacağız ayrı bir şekilde. Yine kasmaya devam edeceğiz ama takımımız en azından bir tık daha toparlandı. Defans hattımız ve kaleci hattımız inanılmaz güzel oldu. Guili güzel bir detay oldu burada kadro için. Dediğim gibi burada Hojbjerg var aslında da bu Hojbjerg yerine Beckham bu kartı kaç oynuyor? 97. Beckham bu kartı burada kaç oynuyor? 102 oynuyor. Tamam, Beckham burada oynasın abi. Bu Beckham görevini de tamamlamam gerekiyor. Gayet şu an iyi durumdayız abi. Ama dediğim gibi Koulibaly'e bassak büyük ihtimalle çok çok daha iyi olabilir hocam. Fullememi istediğiniz, fullemesi mantıklı olan oyuncuları yorumlara yazın abi. Carvalho taş gibi oturdu bu arada. O ayrı bir seviye oldu. Elimize kolumuza sağlık. Songkran paketlerini dediğim gibi hepsini açtım. Şu saatten sonra yolumuz etkinlikleri tamamlamak. 20.000 FC alıp buradaki şunları alabilmek. Bunlar da önemli. Paraları doğru harcamak lazım. 4 günümüz kaldı. Alalım mı almayalım mı sorusunun cevabı sizde. Alsak aslında daha mantıklı olur. Çünkü burada bana bayağı ödül verecek. 107'lik oyuncu verecek. 104 107, 104 107. Bunu alabiliriz. Valla 20.000 FC point alarak şov yapabiliriz. Ama bunun için beğenmen lazım. Ve hocam kendinize çok dikkat edin. Gelmesi istiyorsanız desteklemeyi unutmayın. Öne çıkması lazım. Kanalımıza uzun zamandır video atmıyoruz. İlginiz büyük ama daha çok kişinin öne çıkmamış. Bu sizin sayenizde olacak. Desteklerseniz elimden gelen her şeyi yaparım hocam. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.